Merhabalar. İnternetten aldığım Kumtel elektrikli ocağı tanıtacağım size. Ocağın seri numarası L X yetmiş on bir diye geçiyor. Bu elektrikli ocak yeni versiyon. Bundan önceki bir serisi daha var. Elektrikli ocağımız bin beş yüz watt. iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Kutu açılımına geçersek, içinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Faturası. Bu da garanti belgesi. Garanti belgesi iki yıl arkadaşlar. Ocağımız bu. Kablosu yaklaşık bir metre civarında. Etrafı tamamen metal aksamında. Şurada bir ayar düğmesi var. Termostatı var. Şu hemen yan tarafında ışığı var. Çalışma durumunu gösteren ışığı var. dört tane ayağı var. Alt tarafı da metal. Elektrik kablosunu fişe takalım. Ayar düğmesini açtığımızda ışığı yandı arkadaşlar. Ocağımız bu arkadaşlar. Bayağı kaliteli bir ürün. Etrafının komple metal olması bence avantajlı. Çünkü plastik olursa, cihazımız ısınırsa biraz belki koku koku yapar. Ocağı ben beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. İyi günler.